İşini Sev'i genel olarak değerlendirir misiniz?
Tamam, İşini Sev bir kere benim çok beğendiğim bir girişimcilik modeli. Kendisi girişimci yaratmak için uğraşıyor ve kendi de bir girişimci. Bu nedenle, eee, sosyal faydası çok büyük olan ancak kendine de ekonomik faydası olan bir iş modeli, yeni dünyanın örnek gösterilecek iş modellerinden biri. Yeni dünya artık buna gidiyor. Dünyanın sorunlarını, toplumların sorunlarını çözmeye yönelik çözümler üreten ancak kendisi de birer ekonomik iş modeli olan, eee, örnekler dünyanın her tarafında örnek olarak gösteriliyor. Bu nedenle de bizden bir örnek olarak İşini Sev'i çok takdir ediyorum. Kendisine, kendilerine başarılar ve uzun bir yaşam diliyorum, iş yaşamı diliyorum öncelikle. Burada, e, yaptıkları en önemli ödevlerden bir tanesi, kendinde iş kurmak için cesaret bulamayan insanların karşılarına daha evvel bu işi yapmış, belki kendileri gibi aynı süreçlerden geçerek yapmış insanları rahatça ulaşabilecekleri bir noktaya koyuyor. Ve bir, bir araya gelip birbirlerinden öğrenebilecekleri dersleri paylaşmalarını sağlıyor. Bunu yaparken daha evvel söylediğim gibi bir ekonomik iş modeli üzerinden yapıyor. Bu da harikulade bir şey. Ne demek? İşini sev, hayatı boyunca, yani daha doğrusu uzun yıllar boyunca yaşayabilecek demek. Eğer kendisine bir ekonomik fayda sağlamasa o zaman sürdürülebilir olmazdı. Bu nedenle eko, e, işini sevin hayatta kalabilmesi için kendi ekonomik modelini sağlamlaştırarak gidebilmesi de çok önemli. E, bunu ümit ediyorum ki bütün girişimciler görür ve kendilerine de sürdürebilecekleri iş modelleri yaratırlar. İşini Sev'de ayrıca her seviyeden rol modeller var. Bu da çok önemli çünkü insanlar bakıyor işte hayatında çok önemli bir yere gelmiş bir insanı kendine rol model olarak seçtiğinde ama onun diyor daha evveli çok kolaydı, işte eğitim seviyesi şuydu, işi, ailesi şöyleydi, onun tuzu kuruydu, o yapmış ama ben yapamam diyor. Halbuki e, hem o insan farklı yerlerden gelmiş olabilir hem de istediği zaman işini sev'de kendisi gibi aynı eğitimlerden geçmiş, benzer aile yapılarından geçmiş ve benzer ekonomik seviyelerden geçmiş, işte e, girişimcilik hikayesinin ilk başlarında olmuş, e, kendisi de e, kendisine yakın bulabileceği rol modellerine ulaşabiliyor. Bu nedenle de güç bulması belki daha da kolay olabiliyor.
E, işini sev aynı, aynı zamanda insanların vizyonunu genişletmek için de çok önemli bir şey. Çoğunlukla duymadığımız bir sürü meslek adını veya o mesleğin ne yaptığını İşini Sev videolarında görmek mümkün. Bu da çok önemli çünkü bilmediğimiz bir şey aslında bizi en mutlu edecek şey olabilir. Veya bugün yaptığımız ancak farklı yaptığımız bir şeyin başka türlü yapılabileceğini görmek bile bizim vizyonumuzu genişletecek olan bir şey. Bazen bir takım işleri yapmış olan insanların bizden başka dünyalarda yaşadığını düşünüyor olabiliriz. Oysa ki onlar da insan ve pek çoğumuz aynı deneyimleri paylaşıyoruz. Farklı eğitim seviyelerinden gelebiliriz, farklı aile yapılarından gelebiliriz. Ancak kaygılarımız, duygularımız genelde çok farklı değil. Onun için bir e, rol modeli seçtiğimiz zaman o insandan ne kazanacağımızı çoğunlukla tam anlamıyla bilemeyebiliriz. Oysa ki o karşılaşma bizim hayat yolumuzu değiştirecek bir karşılaşma olabilir.